Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın öncülüğünde Türkiye yüzyılının en büyük toplu konut projesini geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyuruldu. seksen bir ilde beş yüz bin konut yapılırken Bursa'da on üç bin adet konut yapılacağını duyuran Başkan Erdoğan, ardından Gemlik AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Taşer'in yaptığı açıklamada üç bin adet Gemlik için yapılması planlanan sosyal konut projesini duyurdu. Biz de bunun ardından AK Parti Gemlik İlçe binasına gelerek Sayın Başkanımızla proje hakkında bilgilendirme ve detayları öğrenelim dedim. Başkanım öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Gemliğimize hayırlı olsun inşallah.
Türkiye'ye çok büyük bir e, yüzyılın en büyük sosyal konut projesi.
Evet.
Yani beş yüz bin ve Bursa'da da on üç bin sosyal konut. Bunun aslan payı Gemlik'te.
Evet, çok şükür onu bir ufak bir düzeltme yapalım. Bursa'da on üç bin değil on beş bin altı yüz yirmi beş konut. İl Başkanımız, kıymetli Başkanımız Davut Gürkan açıklamasını yaptı zaten. Dediğiniz gibi de bu konuda aslan payını Bursa ilçelerinde çok şükür ki Gemlik aldı. Kıymetli Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi Türkiye'nin konut projesi yüz yılın konut projesi. Bunu daha önce de zaten toki aracılığıyla Türkiye'de milyonlarca konut yapmış bir kurum toki, bizim göz bebeğimiz. Zaten bu yılın sonu itibariyle iki yıl içinde dört yüz elli bin tane konutun deprem bölgesinde teslimini tamamlamış bir kurum toki. Bu çerçevede yüz yılın konut projesi kapsamında Bursa'mıza on beş bin küsür konut müjdesini aldık. Bunun içinde de Gemlik aslan payını alarak çok şükür ki il başkanımızın, kıymetli Bursa vekillerimizin desteğiyle, Bursa valimizin desteğiyle Gemlik'e bir ayrıcalık tanındı. Yeter mi? Bence yetmez. İnşallah daha büyük müjdelerini de vereceğiz.
İnşallah.
Biz üç bin diye açıkladık. Umuyoruz ki bu proje kendi içinde belki biraz daha bu sayıyı arttırma şansımız var.
Peki başkanım şöyle bir e, insanlar e, soru işaretleriyle dolu. Yani bu projeye kimler başvurabilecek, e, hangi şartlar altında başvurabilecek, başvurular ne zaman başlayacak Gemlik için?
Evet. Evet. Hemen çok yakın zamanda başlıyor. Sadece Gemlik için değil, tüm Türkiye'de e, konut kampanyamızın başvuru başlangıç tarihi on Kasım. on Kasım tarihinde hem ilçelerim, ilçemizdeki e, devlet bankalarından, Halk Bankası'ndan, Ziraat Bankası'ndan ya da E-Devlet üstünden e, TOKİ'nin kendi sayfasından başvurularını yapabilecekler. E, Kasım on Aralık yirmi arası başvurular toplanacak. E, proje hemen hızlı bir şekilde de tüm Türkiye'de olduğu gibi Gemlik'te de başlayacak. E, nasipse inşallah iki bin yirmi yedi Mart ayında ilk konut teslimleri yapılacak. E, hem tüm Türkiye için, tüm Türkiye için e, ilk teslimatlar yapılacak.
Gemlik için. Tüm Türkiye için.
E, daha önce de dediğim gibi evet, sayı gerçekten çok büyük bir sayı. beş yüz bin konut ama bir örneği var mı? Var. Deprem bölgemizde çok şükür ki iki yıl içinde dört yüz elli bin konutun teslimini yapmıştık zaten. Bu da bu mihmalde e, hızlı bir şekilde yapılacak ve kendi içinde de Bölgelerinde farklı özellikler gösterecek konut yapısıyla olacak. Şehrin sosyolojisine uygun, şehrin e, tarihi geçmişine uygun şekilde konutlar yapılacak. Biliyorsunuz Gemlik'te de bu konutlar AK Parti Belediyeciliğimiz döneminde Refik Yılmaz Belediye Başkanımızın, Zafer Işık Milletvekilimiz o zaman ilçe başkanımızdı. Onların daha sonradan da milletvekili olarak bu sürece ciddi destek vermişti. E, rezerv alanlarını biz Gemlik'in kazandırmıştık o zaman. Manastır'ın hemen yukarı bölgesinde Mermer Ağıl denilen bölgede, yine Cihatlı'da bizim rezerv alanlarımız yeteri kadar var. Yeni konutlarımız bu bölgelere yapılacak. Belki de Türkiye'nin en güzel konutları olacak. Ben iddialı bir şey söyleyeyim. Bence TOKİ'nin göz bebeği projelerinden birisi olacak. Yeni binalar, çok sağlam zemine yapılmış binalar ve kimler başvurabilir? Dediğim gibi on Kasım tarihinde başvurular başlayacak.
İşte merak edilen, herkesin merak ettiği e, konulardan bir tanesi bu.
Ee,
Aslında e, Gemlik hem e, zemin bakımından hem e, yapı stoğu bakımından e, sıkıntılı bir ilçe.
evet, evet maalesef.
Yani binlerce kiracı belki bu projeyi bekliyor. Acaba ben de yararlanabileceğim mi bu projeden?
Kesinlikle yararlanabileceksiniz. Şu şekilde izah edeyim onu da. Ee, bir kere projeden ev sahibi olmayan herkes birinci öncelikli olarak başvurularını yapacak. Aile bireyleri içinde hiç evi olmayan, bugüne kadar kirada yaşamış, zaten ne dedik? Ev sahibi Türkiye. Projenin lansman e, sözlerinden birisi de buydu. E, bugüne kadar herhangi bir şekilde üstünde ev e, yapı kayıt belgesi olmayan her birey başvurusunu yapabilecek. Ama burada şöyle özel bir durum var. Her birey kendi yaşadığı yerde başvurusunu yapabilecek. Yani minimum seviyede bir yıldır Gemlik'te oturmuş, ikamet etmiş olması gerekiyor bu konut projesine başvuracak kişiler. Yani buradan şunu söyleyebiliriz. Gemlik'te yaşayanlar Gemlik'teki sayıdan faydalanacak, Gemlik'teki konut projesinden faydalanacak. Bunun yanı sıra konut sahibi olacak kişilerde bazı ayrıcalık tanıdığımız gruplar da var. Benim için en mutluluk vericilerden bir tanesi on sekiz otuz yaş arası gençlerimize yüzde yirmi gibi bir kontenjan ayrıldı. Hiç e, konut sahibi olmamış bütün gençlerimiz yeni işe başlamış konut sahibi olabilecek ve çok düşük e, taksitlerle konut sahibi olabilecek. Yine e, emeklilerimize yüzde yirmi kontenjan ayrılmış bulunmakta. Yine şehit gazi yakınlarımıza bir kontenjan ayrılmış bulunmakta. Ayrıca bir e, güzel şey daha biliyorsunuz. Genç nüfus Türkiye'nin her şeyi demektir. Üç çocuk sahibi olan bütün ailelere, e, konut sahibi olmamış bütün aileler e, bu projede öncelikli yararlanabilecek kişiler arasında yer alacak. Onlara da ayrı bir kontenjan ayrıldı.
O zaman şöyle söyleyeyim, bir yıldan fazla Gemlik'teyim.
Evet.
Hiç evim olmadı. Üç tane çocuk sahibiyim.
Evet.
Yani bu konuda ben e, bu...
En şanslı kişilerden birisin Ömer Bey. Umuyorum ki inşallah bu konut kampanyasından sen de faydalanırsın.
İnşallah başkanım.
Bütün hemşerilerimizi bu Önemli konut projesinde destek olmaya ve başvurularını yapmaya davet ediyorum. Gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat olacak. yüzde on gibi bir peşinat ve sonrasında altı bin yedi yüz elli liradan başlayıp on bir bin lira arasında taksitlerle bu konutlar sahiplenilecek. Konutlar bir artı bir ve iki artı bir şeklinde olacak. İstanbul için biraz daha farklı, Gemlik için biraz daha farklı şartları var. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Maksimum gelir seviyesi diye bir kriter de var. Bu Anadolu'daki, yani Gemlik'in de dahil olduğu bölgeler için yüz yirmi yedi bin T L aylık geliri altında olması gerekiyor. Bu yanlış anlaşılmış. Bunu özellikle tekrar beyan etmek istiyorum. yüz yirmi yedi bin lira en üst seviye. Yani onun üstünde geliri olan kişiler bu projeden faydalanamayacaklar. Örnek veriyorum, asgari ücretli geçinen bir kişi bu projeden faydalanabilecek. Yani yüz yirmi yedi bin lira minimum seviye değil, maksimum seviye. Dar gelirlilere öncelik tanınmış, ayrıcalık tanınmış bir konutprojesi bu.
Bir de başkanım, e, az önce de bahsettim, e, Gemlik deprem bölgesinde ve e, yapı stoğumuz gerçekten e, geçen gün e, bizim haber, e, Gemlik Doğru Haber vasıtasıyla bir çürük binanın haberini yaptık.
Evet.
Akabinde de A T V Ana Haber Bülteni'nde bu konuda dile getirildi. Peki bu konutlar Gemlik için yeterli olacak mı?
Öncelikle buradan bütün ülkemize, özellikle Balıkesir Sındırgı'da yaşayan hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şehrimizde de çok şiddetli bir şekilde hissedildi bu deprem. Şimdi şöyle söyleyeyim, Gemlik'te çok ciddi bir eski yapı stoğu var. Bu önemli bir başlangıç olacak. Gemlik'in yıllardır beklediği en önemli projelerden bir tanesi bu. üç bin tane konut çok önemli bir sayı ama yeter mi? Tabii ki yetmez. O haberinizi ben de izledim. Gerçekten Gemlik'te bırakın içinde oturmayı, yanından bile geçilmesinin tehlikeli olabilecek binalar var. Bu Gemlik'in kentsel dönüşümünün zaten bir an önce başlaması gereken bir durumdayız. Allah muhafaza bu depremler bu coğrafyanın kaderi. Bunlarla birlikte yaşamasını öğrenmemiz gerekiyor. Biz de yöneticiler olarak şehrimizi bu depremlere hazırlıklı hale getirmek zorundayız. Bu zaten Gemlik'in birinci önceliğidir. Bu konuda elimizden gelen her çalışmayı her zaman olduğu gibi bundan sonrasında da yapacağız. Bu dediğim gibi bir başlangıçtı üç bin konut. Daha da artarak Gemlik'in depremsellik sorununu bütün paydaşlarıyla birlikte Allah'ın izniyle ortadan kaldıracağız. Gemlik'in sorunu sadece kentsel dönüşüm değil. Gemlik'in çok ciddi sorunları var Ömer Bey. Gemlik'in e, doğalgaz problemi var birçok köyümüzün.
Evet.
Gemlik'in girişi problemimiz var. Sosyal problemlerimiz var. Gemlik'in böyle problemlerini sayın deseniz bir sürü siyasetçi bir sürü problemi peş peşe sayar. Bunların hepsi çözüm bekliyor. Buradan e, yerel yöneticilerimize de, belediye başkanımıza da bu sorunlara bir an önce çözüm üretmelerini, artık Vaat değil, icraat döneminde olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu mihvalde de hiç endişe etmesinler. Nasıl ki Türkiye'nin konutprojesi kapsamında Gemlik'e en büyük yatırımı getirdiysek, Gemlik'in çözülmemiş diğer sorunları için de e, her türlü çalışmayı yapıyoruz. İnşallah yakın zamanda kıymetli hemşerilerimizin karşısına diğer önemli problemleriyle ilgili de e, önemli müjdelerimizden çıkmak için milletvekillerimizle, il başkanlığımızla, bakanlığımızla çalışmalarımızı koordineli bir şekilde yürütüyoruz. Bu konularda da yakın zamanda Gemlik'e dair önemli müjdeler vereceğimizi umarak şimdiden vatandaşlarımıza da bir ufak e, selam vermiş olalım.
Spoiler, spoiler da vermiş olalım. Ee, başkanım teşekkür ediyorum ama bir de şöyle bir de bir e, aklımızda soru var. Yani bu sosyal konut yapılacak. Burada hastane, sağlık ocağı, okul e, ve bunun ulaşımı.
Tabii ki. Bir şehir kuruluyor orada aslında. Yeni Gemlik kuruluyor, öyle söyleyeyim. Yani burası sadece konutlardan ibaret olmayacak. Sağlık ocakları, e, ibadethaneler, gençlerimiz için parklar, bahçeler, sosyal donatı alanları, bu projenin kendi içerisinde okullar, hepsi olacak. O bölgede, Türkiye'nin en güzel manzaralı bölgesinde, güneşin doğuşunun en güzel izlendiği yerde bütün Gemlik'i hep birlikte böyle izleyebileceğimiz bir yerde çok güzel bir konutprojesi olacak. Dediğim gibi bu sadece bir konutprojesi değil. Bu bir vizyonel atılım projesidir. İnşallah kısa süre içinde başlayacak ve bu noktada gerçekten bir teşekkürü borç biliyoruz. Her zaman vatandaşına verdiği sözün arkasında duran, verdiği her sözü yerine getiren kıymetli Cumhurbaşkanımıza ve Gemlik'e tanıdığı bu ayrıcalık için de ayrıca teşekkür etmemiz gerekiyor. Bir teşekkürü e, tekrardan belirtmeliyim ki il başkanımız Davut Gürkan'a e, etmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten Gemlik'e ayrıca sahip çıktı. Erol Valimize çok teşekkür ediyoruz. Bölge milletvekilimiz Ömer Gözükara Dürmez'e ayrıca teşekkür ediyoruz. Kendisi Çevre Şehircilik Komisyonu'nda zaten. E, oradan da bu ayrımcılığı bize sağladı. Allah razı olsun. Yine geçmiş dönemlerde bu rezerv alanların e, oluşturulmasını biliyorsunuz Cumhurbaşkanı kararnamesiyle, özel bir kararnameyle oluşturulmuştu.
Özel bir kararnameyle.
Bölge vekilimiz Zafer Işık vekilimizin, o dönemin belediye başkanı e, Refik Yılmaz başkanımızın çok ciddi katkıları olmuştu. Hepsine buradan teşekkür ediyoruz.
Ee, biz de Gemlik halkı olarak emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum. Başkanım son söylemek istediğiniz varsa söyleyelim. Ee, herkes de e, bu sosyal konut projesinde gerçekten e, sabırsızlıkla bekliyor. Yani en başta e, bunlardan bir tanesi de benim.
Evet.
Olup e, sabırsızlıkla bekliyoruz yani başlamasını.
İnşallah çok kısa zamanda zaten faaliyete geçeceğini belirtmiştik. Merkez hükümetimizden Gemlik'e gerçekten çok ciddi yatırım kararları çıkarttık. İşte biliyorsunuz öğrenci yurdu eksiğimiz vardı. beş yüz yataklı öğrenci yurdumuzun yapımı da başladı. Üniversitemizin içinde hiçbir öğrencimiz yurtsuz kalmayacak. Gemlik'te bu ciddi bir problemdi. iki bin yirmi altı yılı içinde inşallah bu projemiz bitecek.
Gemlik'te üç tane yeni okul yatırım kararı aldırmıştık. Bunlar iki bin yirmi altı yılı içinde yapımına başlayacak, Gemlik'e kazandıracağız. Sağlıklı Hayat Merkezimizin yatırım kararını çıkartmıştık. O da yakında başlayacak. Kumla iskelesi için yatırım sözünü aldık. Kumla'ya yeni bir iskele kazandırılması noktasında ciddi girişimlerimiz var. Onu da vekillerimiz aracılığıyla takibini yapıyoruz. Daha buradan sayamayacağım bir sürü projelerle ilgili Gemlik'e kazanımları sağlıyoruz. Takipçisi oluyoruz. Bu konutprojesi de bunlardan birisiydi dediğim gibi. Ama yeter mi yetmez, Gemlik'in dediğim gibi çok ciddi problemleri var. Her ne kadar biz Gemlik'te yerelde iktidarda olamasak da Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının bize verdiği yetkiyle kıymetli Cumhurbaşkanımız ve arkadaşları merkezi hükümet olarak görevinin başında Gemlik'te eksik kalan bütün konularda biz taşın altına elimizi koymasını biliriz ve canla başla gece gündüz demeden Gemlik için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bizi takip etmeye devam etsinler. Ee, İnşallah Gemlik'le ilgili güzel sözlerimiz, güzel müjdelerimiz olacak diyorum.
Sabırsızlıkla teşe- e, bekliyoruz ve ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, e, AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Taşar'ın konuğuyduk. E, misafirperverliği için AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Taşar'a ve e, yönetimine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.